Selamünaleyküm arkadaşlar. 27 Kasım. Hava sıcaklığı 23 derece 22 derece civarı şu anda. Ama geceleri 8-9 dereceye düşüyor. Biraz önce boynumuzdan soktu hiç şey olmadan. Şimdi bir bakalım şu arılarımıza ne alemde. Dumanı veriyorum. Bir de şeyde de dumanda da şu kağıtları da yakıyorum arkadaşlar. Onları da değerlendiriyorum. Evet, sulu bal bakın polen. Bu da çerçevenin dışındaki şey. Evet, bakın sulu bal. Balı da getirmişler. Bakalım varroa ile alakalı bir şey var mı? Arı, kanatsız arı var mı? Yok. Eğer bunun bir önündeki de eğer şeyse, ballıysa bu çıtayı da alacağım arkadaşlar. Saldırı şeyini yaptılar. Kuyruğu havaya dikti. Evet, anne arı da burada. Kapalı larvalı bir alan. Bakın arının ayağında da polenler var. Burada kapalı bir alan. Üst taraf bal kemeri olmuş artık.
Yani şu anda arılar, yeni çıkanlara bakıyorum. Küçük arılar. Ve temiz, bir sıkıntı yok şu anda. Ve fazla da rahatsız etmeyelim bunu. Şey olsaydı, şu yumurtalı kapalı açık yavru olmasaydı bir öndekinde onu alacaktım bir çıtasını. Hangisi bu? Şu muydu? Hatta bundan da yenisini koyayım ya. Bakın arkadaşlar, bu organik olan işte katran, nane, kekik yağı emdirilmiş. Bu da batikli kağıt. Şu muydu ya? Şuydu herhalde. Kovanın durumu iyi. 2-4 çıtalı bir arı. <coughs> Vallahi arkadaşlar, bu şey olduğu zaman, kış geldiği zaman bel ağrılarım artıyor. Bu sene de felaket yani. Ayağıma da vurmuş zaten. Yani arkadaşlar bu varoyla ne kadar mücadele ederseniz edin sonu gelmiyor. Of. Sonu gelmediği için sürekli 365 gün diyorum ben, mücadele etmeniz lazım. Yani sırf bizim mücadele etmemizle de olmaz. Çevrenizdeki arıcı arkadaşların da mücadele etmesi lazım. Öyle daha hızlı sonuç alınıyor. Bu şekilde sıkıntılı. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.